Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünkü videomda gibi şey, savaş kartlarından ben size demiştim ki yeni kostümün videosunu çekeceğim. <laughs> Ama çekmeyi unuttum, çok üzgünüm. Ve bu yeni kostümü aldım ben. Sence hangisi geldi? Şu sekiz karakterden hangisi geldi? Şu anda hemen yoruma yazın. Ve tahmininiz doğru çıktıysa ben sizi beğeneceğim. Yorumunuzu.
Kalp.
Evet, evet kalp atacağım. Sence hangisi geldi? Bu mu sence? Bakalım. Gelmemiş. Bu mu? Bu da geçenki yeni kostümden geldi arkadaşlar. Bunu da savaş kartlarından aldım. Ama bu gelseydi çok güzel olurdu. İnfazlı Bruce. Sence kim geldi arkadaşlar?
Nix.
Bak bunlar gelmedi. Şili'ye kadar. Köpek balığı mı geldi? Yoksa Nix mi geldi? Yoksa Jake mi geldi?
Ja, Jade.
Sen Jade mi diyorsun Emir? Ve bu arada
Hayır, ben Nix diyorum.
ve şu an yanımda kardeşim var. Hoş geldin Emir.
Hoş geldin.
Tamam. Şimdi bakıyoruz. Kostümlere gir. Bunda da değil. Jake mi? Yoksa Nix mi? Hadi. Şu an yaz. Ve bu da gelmedi ve Nix'in itfaiyeci seti geldi arkadaşlar. Evet.
Değiştir.
Beyaz Nix gelseydi kardeşimde de kara Nix var. Beyaz Nix'le kara Nix olurdu. Ama onun adı da Arctic Nix.
Artık Nix mi?
<laughs> Adını öyle koymuşlar.
Tilik.
Biz Tilik diyoruz.
Tilik Nix.
Arktik. Arktik Nix'miş. Evet şimdi.
Tilik tilik.
Ve bunlarla bir maç atacağız arkadaşlar.
Başla başla başla.
Tamam, başlayacağız. Evet şimdi. Öğelerimiz bunlar.
Yapma.
Ne takayım Emir? Bunun yerine.
Onlar kalsın.
Tamam. Başlıyoruz. bir, iki, üç.
Ben zaten başlamıştım. Başlaya başlaya duruyordum.
E, tamam şimdi. Ooo, loot güzel. Lootumuz tamam. Abi itfaiyeci Nix de çok güzel ya. Güzel gözüküyor. Kara Nix de güzel aslında. Emir gel.
He. Ne? Ne oldu?
Ee, şu koruma leşini.
Arkadaşlar Pegat'ın e, e, kostümü yoktu. Şimdi kostümü geldi.
Evet.
Ben korumanın nesini alıyordum ama alamadım. Boşver.
Tamam şunu bir vuralım.
Ne var orada?
Tamam gel Emir. Şu yayı beraber alalım.
İki Leş alıcı.
Evet, şunu, şunu da alalım. En iyi yırtıcı biziz.
Sen, sen bana.
Adımızı her yere yazdırdık. Şunu da bir alalım.
Bana.
Alan daralmadı daha. Kaç Emir, kaç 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 kaç.
Pepper var onun. Onuncu seviye onuncu.
Tamam kaç. Gel. Gel şuradaki kiti alalım. Orada. İki kitini de bas. Tamam, yerde kit bırakmıyorum. Kaç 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 kaç. Gel kaç.
Bize de buluşuruz.
Müzede çok müzede adam var Emir gel.
Nasıl?
Gel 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 yedinci seviye bir tane. Emir gel Emir. Bu arada kardeşim tabletten oynuyor arkadaşlar. Oo dur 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 ekip yok, ekip yok.
Benim hesabım böyle değildi arkadaşlar.
İki ekip var. Evet, Emir'in hesabını çaldılar. Maalesef.
Bende Lizzie vardı eskiden.
Evet.
Sen bana Lizzie getirmiştin.
Evet arkadaşlar. Emir gel. on üçüncü seviye kaç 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 kaç.
<laughs> Suda yürüme yok, suda yürüme yok, suda yürüme yok.
Heyecan. Şunu alacağım, dur. Canım azdı.
Baba
Oo, adam bir tane vuruyor. Kitim kalmıyor.
adam
Dur, eksi yememem lazım Emir, kaç. Gel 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 gel. Pus pus.
alan geliyor.
O penguen yani Fuzi gelebilir.
Pegat.
Evet, biz de ona peguat diyoruz.
Gel burada buz, gel buraya.
Gel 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 gel. Emir Emir. Emir ya. Dur Emir sen orada kal. Emir sen orada kal. Emir pusuyor arkadaşlar. Oo, dur dur dur. O artı iki alıyorum bari.
Bay.